Evet ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kayıttan geç başladı.
Baştan başlayalım. Kanka ben bir karakter yapmak istiyorum Elden Ring'de.
<laughs>
Bu karakteri yapmaya
Beyler.
Ve açıp yine
çalışacağım. Çünkü müthiş bir şey.
Hadi Polat neyimi yapalım.
Hazreti İs- yine Hazreti İsa'ya gireceğiz değil mi? beş on dakika.
<laughs>
Hadi Polat neyimi yapalım.
Ya kanka bu ara hani gidip ka- kadın animesi izledim, evet, utanmıyorum. Ya kanka çok çirkin ya.
Aa!
Pona.
Zaten kas takmayacağım mı oğlum yüzüne ya?
Ya siktir git. Uğraşmak istiyorum.
Oğlum cidden tüm karakter yüzlerinden daha güzel kaslar var oyunda. Neyse şey yapıyorsun. Bu kadar uğraşıyorsun uğraşıyorsun. Çok güzel bir karakter yapıyorsun. Sonra ten rengine gelip yeşil seçiyorsun.
Yapmayacağım öyle bir şey. Aklıma sokma bak.
Bir, biri mavi yapmış. Dö- döndüğüm bir eşofman var. Sonic olarak geziyor. Orada çok komik.
Vay amına.
Kanka bir şey diyeceğim. Böyle damına koyayım. Travestiye benzedi ya.
Tamam düzelteceksin işte. Koş düzelt. Ha sarı gözmüş bu arada.
Ne? Kedi mi bu amına koyayım?
Şimdi anime insanları gerçek değil. Bir anda birinin acı içinde bağırması lazım o sırada.
Oğlum yemin ediyorum buna benziyor ya.
<laughs> Ay, niye spesifik olarak o?
Ben filmi yakın amına izledim.
Adam güneşi görmüş ama.
<laughs> Güneş gördüm.
Gojinga.
Damn.
Hell yeah. Bülent Ersoy.
Niye hiçbir yerde vida kalmadı?
O da olur.
Bu vidalar tamam.
Herhangi bir karakter creation'a bak, oradan sonra kendi elinde oyna artık istediğin özelliklere.
Yayına gelsene Berk.
Hangi po ha, Polat?
Şurada ben olunca çok hoş olmuyor mu? Lan kadına body hair yapabiliyor musun?
Yalın.
Eee!
Yalın.
Ayaklar harika bu ara ya.
Mal mal konuşuyorlar hala ya. Davut, bunu söylersen kendi ayağımın fotoğrafını sana atarım.
Benim ayağıma benziyor. Dur ayak fotosu atayım bir dakika.
Benim ayak kırk altı numara, ondan Davut sevmiyor da.
Benim otuz dokuz amına koyayım ya.
Oğlum şunu söyleyip durma, gidelim geliyorum.
Oğlum çok kötü ya.
Oğlum.
Ay ay. Aa! Canım acıyor. Aa!
Geliyor geliyor.
Ya buradaki bu kadar erkek belki dinliyorsun şu an. <laughs> Karakterim nasıl bu ara?
Çok güzel. Bizim sınıftaki İrem'e benziyor.
Nasıl bir
Neye benziyor?
Bizim sınıftaki İrem'e.
Sizin sınıftaki İrem mi?
İrem güzel mi? İrem güzelse tamam, sıkıntı yok.
Güzel.
Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dört.
Ne?
İlkokula mı gidiyorsun lan? <laughs> Bebe amına koyayım, dur atayım ben bunu ya.
Yo, üniversite dört.
Dakika, üniversite dört mü? Nasıl amına? Ya
Za bak sana karın yok dedi.
Kaç doğumlu?
Sana karın yok dedi. Sik şu orospu çocuğunu.
benim, benim karım yok zaten ya.
Be- benim karım yok oğlum, doğru diyor.
Ama sana orospu çocuğu diyor bak. Maidenless bitch diyor.
Piç, piç yazmıyor kanka, bilmiyorum, bence sen çarpıtıyorsun şu an.
Yok abi.
Benim kolpam.
Benim kaç yaşındasın lan?
Dört kanka.
Kaç doğumlusun dedim ben.
Kaç doğmuş? Vallahi.
Bu adam niye şu an South Park sessizliğiyle bölünüyor amına koyayım ben kaç doğumlusun deyince ya?
Hayır hayır
Hesap mı
Ben mi?
şeyden şeyden dolayı diyorum.
yapıyor amına koyayım?
Sesin gerçekten çok küçük.
Kime sorduğunu anlamıyorum.
Sana sesin gerçekten çok küçük. Yani küçük bir ses var.
Tamam. yirmi iki yaşındayım.
Oldu.
Sesim ince.
Yok sesin ince değil karakter.
Benim sesim daha mı iyi? Benim sesim bile daha kalın harbiden ama.
Sen kaç doğumlusun yarram?
iki bin iki.
O yüzden şaşırdım.
Dört.
iki bin.
Sen dörtlü müsün lan?
Ay maşallah.
Evet.
Vay amına, benden bir yaş büyükmüş bak.
Dörtlüyüm. Dörtlüyüm amına koyayım.
Dörtlü mü?
Bana bak birader, ayağına denk al ha.
Abi gemi batırıyor.
I am dört. Şu, şu eşeğe benziyorum amına koyayım ya.
<laughs> Eş, eşeği sevdim şu an.
Vur vur. Ananı sikeyim, göze bak.
Haydi lan lol gerek.
Bakma bana öyle amına koyayım, rahatsız oldum şu an he.
Lan çok gerçek, çok gerçekçi. Yılın oyunu.
Yılın oyunu seçildi mi Elden Ring?
Bu oyun seçildi diye biliyorum.
Yarın lol gerek.
Spoiler niye veriyorsun amına koyayım?
Evet herhalde.
Beyler bu ara
Oğlum A demeniz lazım. Çok olmuş a.
Dün kazayla çok içmişim. Kendimi dövdüm.
Evet a. Niye a?
karımı dövdüm amına koyayım.
Ya Bora, karım beni dövsün ya, ben dövmeyeceğim.
Oğlum karı beni dövse var ya çok eğlenceli olur ya.
Otur. Abi böyle bir şey beni azdırıyor amına.
Neden biz böyle baskılanmayı istiyoruz acaba?
Aa tamam da tatlı da gelmiş.
Kesin Türkiye'de büyüdüğümüz için amına koyayım.
Baskılıyorum. Ya bir
Mithat abi.
Ona imrenmeye çalışıyoruz oğlum.
şey diyeceğim.
Bak imrenmeye çalışalım oğlum artık ya.
Hayır, imrenmeye geçtim.
Kanka şimdi ben sabah akşam sikişmek istemiyorum öncelikle.
Ben de ben karımı istiyorum.
Niye?
Siktir git karı kız ama ben karımı istiyorum. Siktirin git.
Ben bir fikir belirteyim mi abi?
Ergenlik ateşi yok oğlum. Hayır.
Ben ne yapayım karımı?
O zaman
Neyse belirt ya.
Bak yüz tane karı yerine bir tane sadık olsun yeter amına.
Evet ya.
Doğru bu ara.
hocam o
Doğru bu ara.
Peki yüz tane sadık karı olsa?
zaman şöyle yapıyorum.
Onunu sikeyim
Yok
<laughs>
Aren.
alırsın.
Sadık ne amına?
<laughs>
Baktım ettim Shaco'nun sesi daha ince.
Hocam en iyi replik Klet'tedir.
Let
Yok
Ne oldu lan
mi? Dur
be.
sikerim?
bakayım.
Klet'tir oğlum.
Bence Eko.
Tam tam bak Anadolu insanı.
Eko Eko. Direkt Eko'ya.
Hayır oğlum.
O şey ya, Eko'nun böyle <laughs> diye bir sesi var oğlum, çok sinir oluyorum
Klet amına koyayım.
Ya Mete Berk Bayındır'ın o güzel o.
ben ona amına koyayım ya.
<laughs>
Ha ha ha.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Yavaş or.
Bir yalnızlık sessizsin.
Kaydı başlat. Polat bugün beni sikertecek P V P'de. İyi günler Polat.
Manam bitti biliyor musun? <laughs> Sıcak yaptım şey.
<laughs> Çin mızrağı. Oğlum ya siktir git, o nasıl vurdu ya?
<laughs>
Ya Polat'ın böyle antin kunti silahları var amına koyayım. Benim The Long Sword'um var.
D L C silahları.
Ve The Staff'ım var kanka. Ya hayır ya. Abi bu ne, ben bunu istemiyorum ya.
Yerli John Wick. Yerli John Wick Elden Ring.
Dur, dur.
<laughs> Yani çok...
Hazır mısın?
Jesus ama.
Jesus. Abo D S birden çalmışlar. D S bir referans.
Beni kutsamaya geliyor bak.
Ya hayır ya!
Sana çok daha epik bir şeyle geleceğim şimdi. Hazır mısın?
Nereye geleceksin?
Bir mi iki mi?
İki olsun, biz olsun.
Bakın canımın yarısı gitmesi çok üzüyor beni her seferinde ya.
Oh my god.
Bir silahım daha var.
Hunter are we?
Tut.
Ya hayır. Yakıcı kan.
Bu Wonk dediğimiz silahlar var ya, tahta.
Aha.
Daha az. Onu counterlayabiliyorum.
Yani
Bir tane yüzük var, can veriyor. Yüzdelik sana.
Aynen biliyorum.
Pardon. Şey direkt
güçlü, güçlü bir silah peki bu?
Hiçbir fikrim yok. Ama bok gibi gözüküyor bence.
şey var.
Of the air.
Ben spoil ben spoiler yiyorum ya.
Siktir et sen hatırlayacaksın amına koyayım ya.
Kanka bu trailer'da vardı amına koyayım la bu.
Ben hatırlıyorum kanka bunları ama.
Bir de oyunun başı bu yani.
Hep hep hatır, hep sanki hatırlayacağım dedi kanka. Her boku da hatırladım yani şu ana kadar.
Kanka oyuna başladıktan beş dakika sonra görebiliyorum bunu zaten ya.
Sende Shadow of the Erdtree var mı lan?
Onu attığı zaman
Yok kanka maalesef.
elini
Alacaksın mı?
Alacağım.
kaldırıyor ya.
Ay, bu kim ya?
Ee, şey
İyi yaşa amına koyayım. Çüş ya.
Aa, susturmadın mı?
Hayır.
e, sanki
Kanka bir de bu oyunda fall damage yok mu amına koyayım ya?
Amına koyayım ya. Yok kanka, ya ölüyorsun ya da hayatta kalıyorsun.
böyle bir şey.
Davut çünkü böyle atlıyor benim Dark Souls Remastered'daki yarak kürek fall damage aklıma geliyor.
Kanka Dark Souls Remastered çok iyi. Sen Dark Souls ikide böyle iki metreden aşağı düş görürsün amına koyayım.
Remastered çok mu iyi? Blighttown'u hatırlamıyorsun herhalde.
Kanka Dark Souls ikide sen iki metre aşağı düş göreceksin.
Öncelikle hmm, hmm, şey de.
Ne? Ne? Şuradan düştüm ve öldüm.
Evet Dark Souls iki böyle oğlum.
Abi niye benzer?
Kanka imkanı yok.
I made a big mistake. Glad I see it was my way.